Maydanoz 7,5 sayak. Erikte ilaç da yok, gübre de yok. Su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor can eriği maşallah. Susadıkça yağmur yağıyor.
Sen nereden topladın bunu?
He? Bizim Haloğlu'ndan. Bizim sayılır. Haloğlu'ndan, bizim komşudan. Al sen poşete koy ver. Lan bir de bu bacabık şeyini alıştırdınız bizi ya. Bir de video işini alıştırdınız.
Ha, nereden biliyor musun? Video mu çekiyor?
Ya video, tarlada video çekiyor burada.
Çek hele çek. Öyle şey yok mu? Çiftlik duruyor. Sağ ol.
Yeter değil mi?